Nerede kaldı bu Şükrü Hatice? Öğlen oldu.
Kaldırdım baba, geliyor şimdi.
Ateşi buyurdu beyefendi.
Günaydın babacığım.
Ne günaydını be, öğlen oldu.
Pastırmalı yumurta yok mu Hatice? Pastırmalı yumurta olmadan kahvaltı yapamam ben.
Ay pastırma yok Şükrü. Sucuklu yapsak olur mu?
Olur ama bütün günüm alt üst olur. Pastırma yemedim mi sinirli olurum ben. Yumurtalar çift sarılın bari.
Peki canım. Bakkala söyleyeyim de tavuklara tembihlesin. Çift sarılı yumurtlayın diye. Hasbinallah.
E o zaman sucuklu yumurtayı yapıyorum ben Şükrü.
Eh yap bari ama iki yumurta kır.
Bu böyle olmaz Şükrü. Öğlene kadar yat, akşama kalk kahve.
İyi de babacığım Şükrü erken kalkamaz ki. Sanatçı ruhlu o.
Hatice doğru söylüyor baba. Ben gece yaşamak üzere tasarlanmışım. Vücut saatim öyle çalışıyor.
Ha, öyleyse beraber pilava çıkalım gece. Hadi o da olmadı, sana bir mangal yaptıralım. Benim yanımda kestane kebap satarsın. Mis gibi kebap he? He?
Babacığım Şükrü sanatçı ruhlu bir insan diyorum. Kestane satamaz ki o.
Evet baba, kestaneden sanat olmaz.
Ne sanatçısı acaba? <laughs> Duyan da Türkan Şoray sanacak. Koskoca Türkan Şoray bile ülene kayyatmaz be.
Ama babacığım kalbimi kırıyorsun.
Ben onu bunu bilmem Şükrü. Şimdi bak, bir iş bulup çalışacağım. Ben efendim seyyar tayyar iç güveyine bakıyor dedirtmem kuru komşuya. Hah bu kadar.